Start verildi ve koşu başladı. 4 numaralı Şubat 8 2 boy gecikmeli başladı koşuya. İlk metrelerde 10 numaralı Sarı Zeynep liderliği aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. İkincilikte 12 numaralı Yavuz Gülü var dış kulvarda. İç kulvardan mücadeleye katılmaya çalışan bir diğer isim 2 numaralı Cemalettin Bey. Şimdi üçüncülüğe girdi. Cemalettin Bey'in dışından şimdi mücadeleye katılmaya çalışan Sebha da var ve Taylar son bini geçti. 800'e doğru ilerliyor. 10 numaralı Sarı Zeynep liderliğini koruyor. Fark 1,5-2 boy kadar. 2 numaralı Cemalettin Bey ikincilikte. 12 boy gerisinde 12 numaralı Yavuz Gülü var. İç kulvarda 3 numaralı Piyano Sanata. Şimdi önlere hamle yaptı. Yanında Sebha'yı görüyorum. 2,5 boy geride 6 numaralı Evin Evin. Daha sonra iç kulvarda 5 numaralı Yavuz Dayı sırası var. Ve Taylar viraja yaklaşıyor. 10 numaralı Sarı Zeynep lider, fark 3 boy. 3 numaralı Piyano Sanata dıştaki Kırtay. İçeride 2 numaralı Cemalettin Bey takipteler. Ortalardan 6 numaralı Evin Emin kendini gösterdi. Farkı azaltmaya çalışıyor. 10 numaralı Sarı Zeynep önde, 3-4 boy gerisinde 6 numaralı Evin Evin ikinciliğe girdi. İçeride 2 numaralı Cemalettin Bey de var. Fakat 10 numaralı Sarı Zeynep lider, 6 numaralı Evin Evin farkı kapamaya başladı. Yine de 10 numaralı Sarı Zeynep önde. Son 100 geçiliyor. Evin Evin farkı azaltmaya çalışıyor. 2,5-3 boy kadar 10 numaralı Sarı Zeynep önde. Son 50 geçildi. Rakibi yanına yaklaşmaya çalışıyor. 10 numaralı Sarı Zeynep aynayı bulmaya çalışıyor. Kazanan Sarı Zeynep oluyor. 6 numaralı Evin Evin ikinci oldu değerli izleyenler. 12 numaralı Yavuz Gülü ve 2 numaralı Cemalettin Bey 3. ve 4. olan isimler oldu. 1 numaralı Can Can geliyorsa aynayı 5. geçti. Koşuyu 10 numaralı Sarı Zeynep Mehmet Salih Çelik'le kazandı.